Sonraki slaytta efendim birinci uyarıdan sonra okula kazandırılan, ikinci uyarıdan sonra okula kazandırılanlar gelecek sonra. Geçelim diğer slayta İsmail Bey. İkinci uyarıdan sonra sayımız 25.600'den başlayıp bugün itibariyle 7400'e geldik. Yani 10.200 öğrenci okuma yazmaya geçmiş durumda. Görülüyor. Ayrıca geçen yıl 2024'te bilim söyleşilerine iki tane Birecik'te 55'i bugün itibariyle denetlenmiş. Bu oran Birecik ilçemizde %32 olarak, yani 47 okul denetleme sınavlarında ilin ve Birecik'in kendi içerisinde kat ettiği aşamayı çok hızlı bir şekilde arz etmeye çalışacağım efendim. Birecik'te 43.79. Sadece burada 8. sınıflarda Birecik'te ile göre bir düşme oldu.
Bizim için çok anlamlıydı. Akran zorbalığı yerini akran dayanışmasına bıraktı. 7 yıllık bir öğretmen olarak söyleyebilirim ki mentörlük, danışmanlık, koçluk dediğimiz eğitimden kendi adıma söyleyeyim, çok daha verim aldım, çok daha.
Görev yapıyor. 1100 civarında. Demek ki şu anda biz üçte biri kadar bir oranda öğretmenlerimizle buluşmuş oluyoruz. İlçelerden de aramızda bulunan, şu anda da buradalar. Öğretmenlerimizle, okul müdürlerimizle bir araya geldik. Güncellemeler yaparak, sahada sizlerin gözlemlerini, düşüncelerini alarak bu çalışmayı ayakları üzerinde tutmaya, daha da canlı tutmaya, güncele uygun hale getirmeye, ihtiyaçlarımıza gerçekten cevap verebilir seviyede bir çalışma olmasına özen gösterdik. Aklınızda pek çok soru olabilir. Bunları rahatlıkla sorabilirsiniz. En baştan şunu da ifade etmek isterim. Bu geliştirdiğimiz çalışma, uyguladığımız çalışma diğer ilde valilik koordinasyonunda yürüttüğümüz çalışmalar gibi diğerleri de bu şekilde. Kesinlikle bir kerelik, bir defalık yakılan bir ateş değil, kalıcı bir süreklilik içinde yürütülen çalışmalar. Çünkü proje olabilmesi için hedeflerin olması, bu hedeflerin ulaşılıp ulaşılamadığı noktasında da belli zaman aralıklarında muhakkak izleme yapılması gerekiyor, takip gerekiyor. Şanlıurfa'da kesinlikle dinamizm olmalı, eğitim alanında, gençlik alanında, spor alanında. Bir de ne olmalı? Sorunlara odaklanan bir proje olmalı. Yani gerçekçi, sorun odaklı ve çözüm odaklı. O yüzden sosyal, kültürel, sportif faaliyetler yok. Biz koymadık onları, bilerek koymadık. Neden koymadık? Orada kayboluyoruz sonra. O her şeyin önüne geçiyor. Bizim esas derdimiz kemikleşmiş kronik sorunlarla mücadele. Birincisi bu. İkincisi akademik başarı.
Akademik başarı yoksa okullar yoktur. Yani yoksunuz. LGS, YGS bakın çok gerilerdeyiz arkadaşlar. Bireysel başarılar olabilir. Çok yüksek puan alan 20 tane çocuğumuz olabilir, 100 tane olabilir. Hiçbir kıymet harbiyesi yok. Esas olan ortalama. Türkiye ortalamasının neresindesin? Üstünde misin, altında mısın? Mesele bu. Sonra eğitim göstergeleri, öğrenci mevcutları dersliklerdeki, öğretmen başına düşen öğrenci sayısı, ücretli öğretmen sayısı, taşımalı öğrencilerimiz. Bütün bunları derleyip toparladığınızda bu alanda güçlü bir mücadele gerekiyor. Bu mücadelenin de ötesinde bir seferberlik. Yani Urfa'nın benim gördüğüm tablo, çektiğimiz tomografi sonuçları bu müdahaleyi gerektiriyordu.